Danışanlarım da bana çok normal gelen ama dışarıdan bakanlara biraz garip gelen şeyler. Mesela benim listelerimde ekmek, pilav, makarna, bulgur genelde olur. Çünkü eğer tıbbi bir mani yoksa bunları yasaklamak anlamsızdır. Diyet listesi yasak listesi değildir. Danışanım eğer o hafta tartılmak istemiyorsa tartılmaz. Çünkü bizim sürecimiz tartıda gördüğümüz rakamdan daha fazlasıdır. Biz alışkanlık değişimi üzerine çalışıyoruz. Danışanlarım bayramda, doğum günlerinde ya da canları çektiğinde tatlı, pasta, baklava yiyebilir. Çünkü o da bir insan. Benim görevim onu kısıtlamak ya da ona kızmak değil, ona bu dengeyi öğretmek. Danışanlarım listelerine yüzde yüz uymazlar. Ben de onlardan böyle bir şey beklemem. Çünkü sürdürülebilir olan hiçbir şey mükemmel değildir. Ve biz market market gezip absürt diyet ürünleri aramayız. Her zaman şunu sorarım, evde ne var? Çoğu danışanım artık buzdolabında ne var onları listeleyip geliyor. Çünkü ejder meyvesi yazınca diyet sihirli olmuyor. Bizim sistemimiz sade, esnek ve insana göre. Garip gelen belki bu ama emin olun işe yarayan da bu.